İşkencenin gölgesinde. Açık davette işkence. Estaizu billah. Artık kim cömert davranır, günah işlemekten sakınırsa, bunların güzel karşılığına da inanırsa, biz ona iyilik yollarını kolaylaştırırız. Leyl Suresi 5, 6 ve 7. ayetler. Bir kalp ne kadar çok Allah'a yönelirse, o kadar çok dostluk ve sevgiyle dolar. Tıpkı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kalbinin bu sevgi şelalesiyle dolduğu gibi. O dönem imanın ateşte yoğrulduğu, inancın cesaretle harmanlandığı bir zamandı. Müslümanlar türlü baskı ve işkencelere göğüs geriyor, dikenli yolları aşk ile fethediyorlardı. İmanlarını açık edenler dışlanma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlardı. Kıyasıya bir mücadeleydi bu. Bir yandan ruhları aydınlatan imanın sıcaklığı, diğer yandan insanlık dışı muameleler ve acımasız işkenceler. Kendilerine inanç hakkı verilmeyen bu mübarek kalpler bazen hayat haklarının bile ellerinden alındığına şahit oluyorlardı. Her Müslümanın kalbinde fırtınalar koparken yüzleri hala tebessümle doluyordu. Çünkü onlar Allah'ın rızasını kazanmanın ve Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda ilerlemenin huzurunu yaşıyorlardı. Yüksek duvarların ardında gizli kalmış köşelerde tevhidin namesi dillendiriliyordu sanki. Müslümanlar yıldızların ışığı altında geceye birer inci gibi serpilmiş dualarla gökyüzünü süslüyorlardı. Onlar kendi varlıklarını hiçe sayarak tüm benlikleriyle Allah'a olan bağlılıklarını dile getiriyorlardı. İçlerindeki korku ve endişeye rağmen çılgın bir nehir gibi akıp giden imanları her şeyden daha büyüktü. Her bir mümin bir gül bahçesi gibi çeşitli zorluklara rağmen tebessümünü yitirmiyordu. Dikenlerinin arasından güzellikler sunmayı bilen, işkencelerin karşısında dahi umudunu yitirmeyen kahramanlardı onlar. Ve bu kahramanlar birer birer Allah'ın rızasını kazanmak uğruna her zorluğa göğüs geriyorlardı. Her biri kendine biçilen rolü oynarken bir yandan da diğerlerinin yardımına koşuyordu. Gözyaşları ve ter içinde karanlıkla aydınlık arasında salınan bu müminlerin kalplerinde tek bir amaç vardı. Allah'ın rızasını kazanmak ve alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmek. İmanlarının nuruyla bu karanlık dönemin üzerine bir güneş gibi doğuyorlardı.
Düşmanların her türlü tazyikine karşı dimdik duran Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, güler yüzüyle her zaman dostlarını destekleyen bir liman olmuştu. Hayatını sadece Rabbine hizmete adamış, her zaman Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olmuş bir sahabeydi. Ve tüm bu iman dolu muştunun ardında Müslümanları hedef alan zorbalıklarla, acımasız işkencelerle yüz yüze kalmıştı. Müslümanların türlü türlü işkencelere maruz kaldıkları bu dönemde eziyet görenlerden biri de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber müşrikler tarafından çektiği bir çile vardı. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı toplanmıştı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, İslam'a açıkça davete başlanması için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ısrar ediyordu. Resulullah aleyhi ve sellem ise, "Ey Ebubekir, sayımız azdır" buyurduysa da Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ısrarında devam ediyordu. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıkça İslam'a davet etme izni vermişti. O an 38 gönül sevinçle dolup taşmıştı. Her biri Mekke'nin farklı yerlerine dağılmış, ailelerine, dostlarına ve komşularına sesleniyorlardı. Bu kutlu daveti yaymanın heyecanı hepsinin kalplerinde yankılanıyordu adeta. Bu sırada Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halka hitaben bir konuşma yapmak üzere Kabe'nin yanına gelmişti. Onun sözleri dikkatle dinlenmeye değerdi. Ancak bu nurlu an kısa süre sonra bir felakete dönüşmüştü sanki. Müşrikler İslam'ın bu yayılışını bir türlü kabullenememişlerdi. Öfkeyle Mekke'nin her tarafında Müslümanlara saldırmışlardı. Hazreti Ebubekir ve diğer Müslümanların saf, sevgi ve barış dolu bu daveti karşılıksız bırakılmış, onun yerine acımasızca dövülme ve saldırılarla yanıt verilmişti. Ama her darbe onların imanlarını daha da pekiştiriyordu. Çünkü bilirlerdi ki bu yolda çekilen her çile nihayetinde bir lütuftu. Bu sarsıntılı dönem onları daha da güçlü kılacak ve Rablerine olan bağlılıklarını daha da derinleştirecekti. Hazreti Ebubekir'i ayaklarının altında çiğneyerek çok fena dövmüşlerdi. Fasık Utbe bin Rebi'a, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a yaklaşarak yamalı sert ayakkabılarıyla yüzüne vurmaya başlamıştı. Bir taraftan da ayakkabıyı yüzüne sürtüyordu. Sonra karnına çıkıp tepiniyordu. Öyle ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yüzü ve burnu tanınmayacak hale gelmişti. Bunu duyan Teymoğulları koşarak gelip müşrikleri uzaklaştırmışlardı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı bir elbise içinde taşıyarak evine götürmüşlerdi. O kadar feci dövmüşlerdi ki bu dayak üzerine onun öleceğinden şüphe dahi etmiyorlardı. Bu durumdan emin olduktan sonra Kabe'ye gelip şöyle seslenmişlerdi.
Vallahi Ebu Bekir ölecek olursa biz de Utbe'yi öldüreceğiz. Bu ilanı yaptıktan sonra tekrar Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına dönmüşlerdi. Babası Ebu Kuhafe ile birlikte onu konuşturmak için akşama kadar uğraşmışlardı. Nihayet akşama doğru konuşabilmişti. Etrafındakiler onun kendine gelmesine çok sevinmişlerdi. Gözlerini açıp yavaşça konuşan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın ağzından çıkan ilk ve tek cümle şu olmuştu: Resulullah nasıldır? Oradakiler peygamber aşığı ve sadık dostu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı azarlayıp kınamışlardı. Annesi Ümmül Hayr'a da ona bir şeyler yedirip içirmeye çalış deyip oradan ayrıldılar. Ümmül Hayr, Ebubekir'le baş başa kaldığında ona bir şeyler yiyip içmesi için çok ısrar etmişti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ise dilinden dökülen cümlelerle sadece Resulullah nasıl diye soruyordu. Annesi, vallahi arkadaşın hakkında bir bilgim yok diyordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, o halde Hattab'ın kızı Ümmü Cemil'e git. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ondan sor dedi. Annesi de Ümmü Cemil'e gelmiş ve ona Ebubekir senden Muhammed bin Abdullah'ın durumunu soruyor demişti. Ümmü Cemil, ben ne bileyim Ebubekir kim? Muhammed bin Abdullah kim? İstersen seninle beraber oğluna giderim demiş ve Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gelmişlerdi. Ümmü Cemil onu ağır bir vaziyette yerde yatarken görünce ona yaklaştı ve feryat ederek ağlamaya başladı. Vallahi sana bu eziyeti yapan topluluk kesinlikle fasıklar ve kafirlerdir. Ümid ederim ki Allah onlardan senin intikamını alır demişti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Resulullah nasıl diye sormuş. Ümmü Cemil ise annen burada dinliyor deyince Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, annemden çekinme, ondan bir zarar gelmez demişti. Ümmü Cemil, onun durumu iyidir dedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la Ümmü Cemil arasında konuşmalar devam etmekteydi. O şimdi nerede? Darül Erkam'dadır. Allah'a ahdim olsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gitmedikçe ne yemek yiyeceğim ne de su içeceğim. Onun Nebiler serverine bağlılığını hiç kimse bir şeyle ölçüp tartamazdı. Nitekim o, Nebiler serverine büyük bir sadakatle bağlıydı. Annesiyle Ümmü Cemil beklemişlerdi. Mekke sokaklarında ayak sesleri kesilip insanlar çekilince Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ı aralarına alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna götürmüşlerdi. Merhametlilerin en güzeli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı görünce büyük bir muhabbetle peygamber aşığı sadık dostuna sarılmıştı. O sırada orada bulunan sahabe efendilerimiz de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a sarılmışlardı. Onun bu halini görünce Resulullah aleyhi ve sellem çok mahzun olmuştu. Nitekim Hazreti Ebubekir radıyallahu anh tanınmayacak bir haldeydi. Lakin sadık dostun dilinden Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. O fasığın yüzüme yaptıklarından başka bir şeyim yoktur. Bu benim annemdir. Çocuklarına çok iyi davranır. Sense mübareksin. Onu Allah'a davet et ve onun için Allah'a dua et. Belki Allah onu senin vesilenle ateşten kurtarır. Sözleri dökülmüş, bunun üzerine Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem önce dua etmiş, sonra da annesini bir olan Allah'a iman etmeye davet etmişti. O da orada Müslüman olmuştu. Hepsi 39 kişi olmuşlardı. İşte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın sevdası, aşkı ve muhabbeti insanlığa örnek bir duruştur. Allah'a ve Resulüne olan muhabbetin nadide ve kıymetli bir örneğidir. Buradan anlamalıyız ki, kalplerimize nüfuz eden muhabbet, bütün mahlukatı kuşatıcı mahiyette olursa, sahibini kamil bir mümin yapar. Aşk, tomurcuklanan bir ağaç gibi bilinen fani sevgilerle başlamış olsa dahi, Allah Teala'ya olan engin muhabbetle Züleyha validemizin misalinde olduğu gibi bir anda ilahi aşk olmaya yönelir. Fakat lüzumsuz işlere takılıp kalanlar bu hale ermekten men edilirler. Zira kul ancak lüzumsuz işlerinden uzaklaştığı zaman muhabbet ve dostluğun hazını hissedip yaşayabilir. Aksi halde bu mümkün değildir. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın dostuydu. Mekke'de işkence gören köleleri satın alıp onları azat ediyordu. Öyle ki Müslüman olduğu gün 40.000 dirhemi vardı. Medine'ye hicret ettiği zamansa sadece 5.000 dirhemi kalmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılığı hem maddi hem manevi yöndendi. Onların bu beraberliği Mekke'den Medine'ye hicrette de devam etmişti.